Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Roblox YouTuber olmaya çalışacağım. Aynen öyle. Evet. Burada anime kızı var. Burada da anime kızının fotoğrafı var. Burada da Şekil'in dostu Scooby-Doo var. Neyse. Geçelim. Arkadaşlar ilk önce buraya tıklayın. Ne yazın biliyor musunuz? Roblox'ta bir hayvan veya bir canavar yazın işte böyle. Roblox profili yazın. Profil hemen şöyle yazayım. Yani yapmadıysanız Robux'unuz varsa bir de onu yapın. Bakın ben mesela buldum. Şu bakın görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Şimdi bunu böyle yapalım. Şimdi buna benzer bir karakter yapacaksınız. Roblox. Hemen bekleyelim. Bende bir sürü siyah giysi vardı. Şimdi bakalım nasıl bir şeymiş. Üzerinde uf yazan bir giysi. Şimdi bunu yapmak için şuraya off yazın. Heh. Bu gördüğünüz gibi. Off yazıyor şurada. Bir tanesini tıklayın işte. Bakın bu işte. Buna tıklayın. Kaydet değil. Yani ben bu kadar bir şey yaptım. Şimdi al seçin kendinize bir tane. Ben altı seçtim. Şimdi buradan Create'ye tıklayın. Tamam mı? Sonra Avatar Items'e gelin. Upload Assets. Upload. Şimdi şuna tıklayın arkadaşlar. Ve Upload'a basın. Tamam, hazır. Hazır hazır hazır. Şimdi iki kez geriye tıklayın. Şimdi F beş atın. Geldi. Şu. Takın. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Animasyonlarımı da takacağım ben. Olmadı abi ya. Böyle bir şey çıkabilir. Heh, tamam oldu bakın. Üzerinde off yazıyor. Yani böyle işte. Şimdi buraya hemen gelin. YouTube'unuza gelin.
Kanalı özelleştir. Ha. Ne yapacağımızı biliyorsunuz. Markalamaya geliyor. Değiştir. Ve Roblox fotoğraf. Bu o filmdekine gerçekten ben. Oradakine gerçekten benzemiyor. Şimdi buraya gelin. Yazın ki Roblox banner. Hı. Şimdi şuradan şunu seçin arkadaşlar. Şu pandalıyı. Kaydet. Şimdi nereye? Robux'la panda şeyi almamız lazım. Ama istesem alırım. Panda Bear. Ama arkadaşlar bir de tekrar bir YouTube'a girin, tamam mı arkadaşlar? Buradan YouTube'a girdiğiniz ya şimdi siz. Buradan hemen bannerinize tıklayın. Panda Bear, tamam. Panda Bear. Bakalım öyle bir. Tamam, yok böyle bir YouTuber arkadaşlar. Demek ki e, avatarımızı yapabiliriz. Şimdi şuradan bakalım YouTube'umuza. Merak ediyorum. Kanalı görüntüle. Şimdi nasıl olacak merak. Oo, çok güzel oldu. Bakın işte böyle profilleri yaptık. Adım iki. O B S diye bir kayıt uygulaması var. Bunu indirmeniz lazım. Şu an ben O B S şey yapıyorum ama gözükmüyor muhtemelen. Şimdi O B S indirmek için artı buradan yazın ki O B S indir. Tamam. İndir O B S Studio. Buradan Windows'a tıklayın arkadaşlar. Windows. Bakın Apple var, şey var. Siz kendi kendinize tıklayın. Ve sonra tıkladım mesela. Bende indirili olduğu için indirmiyor bunu arkadaşlar. Dur. Şimdi buna sonra üzerine tıklayın. İndir falan yazarsın. Onu basacaksınız. Tamam, şimdi Panda Bear. Bu benim kanalım. Kanalı özelleştir. Eski, zalimler eski, bir sen eskimezsin. Şimdi buraya pandayıcık.
Buraya Talha Roblox Roblox yazın arkadaşlar ve yayınla değil. Bu kadar. Yani avatarım da şuradakine benziyor. Yani ben bir de ben, ben bir de para biriktireceğim. Para biriktirmiştim. elli lira falan biriktirdim. Ama iki tane seksen Robux alacağım. Şu saçı alacağım arkadaşlar. Bir de ayıcık giysileri falan filan alacağım. Yani YouTube'umuz çok güzel oldu. Abone olmanızı ister miyim bilmiyorum. Ama siz zorunda değilsiniz. Sonra arkadaşlar eğer bilgisayarınız Windows'sa Windows tuşuna basın arkadaşlar. Ve sonra burada Microsoft Store diye bir şey göreceksiniz. Buna tıklayın. Ve sonra ve arkadaşlar Roblox oynayanlar sizi sevsin diye Robux bağış yapmanız lazım. Yani Please Donate oynayanlar için. Yani uğraşamayacağım. Yani. Buraya CapCut yazın. Ve şuradakini indirin arkadaşlar. Ben indirmiştim. Tamam arkadaşlar. Sonra da Robux satın alın ve birilerine vermesini isteyin. Yani kendi aratın YouTube'a Roblox profil diye. Sonra Roblox avatarınıza benzeyen profili indirin. Yani bulup. Sonra da e, Roblox banner yazın. Sonra da tekrar tekrar o şeysini bularsanız ona indirin arkadaşlar. Neyse, bu videomdan bu kadardı. Ben bir de üstelik günde bir tane şimdi bir tane video çekeceğim. O yüzden bu videomuz burada bitsin. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir şey daha göstermem lazım. Dosyanıza basın. E, O B S ekranını açtıktan sonra video çektiniz. Dosyaya basın. Buradan şöyle açın. En son videonuzu şu masa üstüne koyun. Neyse, bu videomuzdan bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.